İnsanlık ilk ilerlemesini bilgiye ulaşarak, onu anlamlandırarak ve sınıflandırarak başarmıştır. Bu bilgiler önce bireyleri bir topluluğa, ardından bir kavme, bir devlete ve nihayetinde bir millete dönüştürmüştür. İlk çağlardan modern toplumlara kadar insanlığın temel amacı bilgileri bir araya getirip geçmişle bugün arasında bir köprü kurmak olmuştur. Ancak geçmişlerini acısıyla tatlısıyla gelecek kuşaklara aktaramayan toplumlar tarih sahnesinden silinmeye mahkum kalmışlardır. Kimilerine göre tarihin en görkemli devleti olan Osmanlı İmparatorluğu, bu bilgi birikimini sistemli bir şekilde gelecek nesillere aktaramamış ve neticesinde kimlik bunalımı yaşayan bir kuşaklar zinciri ortaya çıkmıştır. Oysa ulusların ilerlemesini sağlayan ve tehlike anında hangi adımları atacağını belirleyen sahip oldukları kurumsal hafızadır. Bugün sıkça dile getirilen devlet aklı kavramı da işte bu hafızayı ifade eder. Bir devletin temelini oluşturan kurumlar ne denli sağlam temeller üzerine inşa edilirse, o milletin gelişimi ve kalkınması da o ölçüde güçlü olur. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte Türkiye'de kurumsal hafızayı güçlendirmek ve geçmişle gelecek arasında sağlam bir köprü kurmak amacıyla bir adım atıldı. Bu çaba, kimlik bunalımı yaşayan bir toplum olma özelliğinden kurtulmayı, ulusal benliğe kavuşmayı ve nereden geldiğini, nereye gittiğini bilen bir millet inşa etmeyi hedefliyordu. Bu kurumsal atılım, ulusun kimliğini ve hafızasını diri tutacak bir meşale olarak doğdu ve geleceğe uzanan bir ışık olmayı vaat etti. Milli mücadelenin askeri safhasının başarıyla tamamlanmasının ardından Türk milleti bir dizi devrimle toplumu hak ettiği modern seviyeye taşımak için kararlı adımlar atmaya başladı. Bu devrimlerin en önemli hedeflerinden biri, Türk kültürünü çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştırmaktı. Kültürün temel yapı taşlarından biri olan tarih ve dil çalışmaları bu amaca ulaşmada vazgeçilmez bir rol oynuyordu. Türk devrimi bu iki meseleye büyük bir özen ve titizlikle yaklaşmıştır. Kimlik meselesini çözmek ve milletin özgüvenini pekiştirmek için yapılması gerekenler oldukça açıktı. Geçmişe bilimsel bir perspektifle bakmak, ulusal kimliğin dayandığı temelleri güçlü bir şekilde ortaya koymak ve dili, tarihle birlikte milletin birleştirici gücü haline getirmek. Atatürk'ün kültürel alanda gerçekleştirdiği devrimlerde Türk tarihine yönelik çalışmaların önemli bir yeri vardır. Yeni Türkiye'nin inşasında tarih alanındaki mevcut bilgilerin yeniden gözden geçirilmesi ve değerlendirilmesi büyük bir ihtiyaç olarak ortaya çıkmıştır.
Atatürk, hakim tarih anlayışından koparak Türk milletinin tarihini modern tarih biliminin yöntemleriyle yeniden ele almanın ve yeni bir tarih perspektifi oluşturmanın önemini her fırsatta vurgulamıştır. Batı kaynaklı Türk milletinin tarih ve medeniyetini inkar eden yaklaşımlara karşı Atatürk yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi beşte Samsun'da İstiklal Ticaret Mektebi'nde düzenlenen bir toplantıda şu sözleri dile getirmiştir. Bizim milletimiz derin bir maziye sahiptir. Milletimizin tarihini düşünelim. Bu düşünce bizi elbette altı yedi asırlık Osmanlı Türklüğünden çok asırlar evveline, Selçuklu Türklerine ve ondan evvel bu devirlerin her birine muadil olan Büyük Türk devrine kavuşturur. Bu sözleriyle Atatürk, Anadolu'daki Türk varlığını tarih bilinciyle derinleştirmek ve bu topraklardaki hak iddiamızı bilimsel temellere dayandırmak istemiştir. Ancak Atatürk, Türk tarihinin meseleleriyle ciddi anlamda ilgilenmeye bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından itibaren başlamıştır. O yıllarda İstanbul Fransız Lisesi öğrencisi Afet İnan, kendisine Fransızca bir kitap göstererek Türk ırkının sarı ırka mensup olduğunu ve Avrupalıların Türkleri medeni yetenekten yoksun bir insan tipi olarak gördüklerini aktarmış ve şu soruyu sormuştur. Bu doğru mu? Atatürk'ün cevabı net ve kesindi. Hayır, olamaz. Bu konuyu derinlemesine incelemeliyiz.
Tarih mesleğimin etken olan bu e, deyimlerdir. Çünkü e, bunu ders kitabında öğrenmek istemediğimi e, öğretmenime de söyledim. Çünkü biz niçin barbar ve ikinci derecede ırk olalım? Bunu Atatürk'e gösterdiğim zaman kendisi de çok hislendi, bundan duygulandı ve bu böyle olamaz dedi. Bunun üzerinde çalışalım diye o zaman tarih üzerinde çalışan kişileri etrafına topladı ve vazifeler verdi.
Atatürk, Türklerin sarı ırka ait olduğu, medeniyet yaratma yetisinden yoksun oldukları gibi iddiaları kesinlikle reddediyordu. Ona göre Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kanıtlayan en büyük dayanak tarih bilincimizdi. İşte bu noktadan sonra Atatürk tarihle daha yoğun ve sistematik bir şekilde ilgilenmeye başlamıştır. Yıllardır çözülmesi gerektiğine inandığı temel tarih meseleleri şunlardı. Türkiye'nin en eski halkları kimlerdir? Türkiye'de ilk medeniyet kimler tarafından kurulmuş ya da geliştirilmiştir? Türklerin dünya tarihi ve medeniyetindeki yeri nedir? İslam tarihinin gerçek yüzü nedir? Türklerin İslam tarihinde nasıl bir rolü olmuştur?
Atatürk, bu meselelerde milletimizi ve dünyayı eski ve yanlış bir tarih anlayışından kurtarıp yeni ve doğru bir tarih bilincine ulaştırmanın kolay olmayacağını biliyordu. Bu büyük dönüşüm için öncelikle bir teşkilat kurmak, sistemli, sabırlı ve sürekli bir çalışma yürütmek gerektiğine inanıyordu. Tarih araştırmalarını devletin en önemli işleri arasına alan Atatürk, bu alana özel bir zaman ve önem ayırmıştır. Bu çalışmaların daha koordineli ve bilimsel bir zeminde ilerlemesi için Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk Tarih Kurumu on iki Nisan bin dokuz yüz otuz bir tarihinde kuruldu. Ancak kurumun kuruluş süreci bu tarihten bir yıl önce başlamıştı. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz tarihinde düzenlenen Türk Ocakları'nın altıncı kurultayının son oturumunda tarihçi ve sosyoloji profesörü Afet İnan, Atatürk'ün talimatıyla kırk imzalı bir önerge sunarak Türk tarihini bilimsel yöntemlerle araştıracak bir heyetin oluşturulmasını önerdi. Aynı gün Türk Ocakları Kanunu'na bu konuda bir madde eklendi. İlk adım olarak on altı kişiden oluşan bir heyet kuruldu ve bu heyet dört Haziran bin dokuz yüz otuz tarihinde ilk kez bir araya gelerek yeni kurulacak kurumun yöntemini ve üyelerini belirledi. Türk Tarih Kurumu'nun temelleri, Türk Tarih Heyeti adı verilen bu topluluğun çalışmalarıyla atılmış oldu. Heyetin ilk önemli eseri olan Türk Tarihinin Ana Hatları adlı kitapta Orta Asya'da köklü bir Türk uygarlığı olduğu tezi işlendi. Kitapta bu uygarlığın göçler yoluyla Çin, Hindistan, Mezopotamya, Mısır, İran ve Anadolu'ya yayılarak bu bölgelerin halklarını uygarlaştırdığı vurgulandı. Bu tezin ışığında eğitim kurumlarında kullanılmak üzere yeni okul kitapları hazırlanması planlandı. Türk Tarih Kurumu'nun ilk süreli yayını olan Belleten Dergisi bin dokuz yüz otuz yedi yılından bu yana düzenli olarak dört ayda bir yayınlanmaktadır. Kurumun arşivindeki belgeleri açıklamalı bir şekilde yayımlayan Belgeler Dergisi ise bin dokuz yüz altmış dört yılından itibaren her yıl bir kez çıkarılmaktadır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yayın hayatına başlayan ve arkeolojik çalışmalara dair bilgiler sunan Höyük Dergisi bir süre yayınlanmamış olsa da bugün yılda bir kez yayımlanmaktadır. Türk Tarih Kurumu, bilimsel çalışmalarıyla ulusal tarih bilincini güçlendirmeyi ve Türk milletinin köklü tarihini ortaya koymayı hedefleyen önemli bir yapı taşı olmuştur.